Bir sevmek bin defa.
Bir sevmek bin defa ölmekmiş sözleriyle kalplere giren,
Ben sevmek, sevmek isterdim.
büyük başarılar kazanacakken bahtsızlıkları üst üste yaşayan, her ne kadar trajik bir şekilde dağılsalar da bugünlere kadar unutulmadan gelen uzun ömürlü başarılı bir grubun hikayesi bu. Üç Hürel, Onur, Haldun ve Feridun kardeşler tarafından 1970 yılında Trabzon'da bir rock grubu olarak kuruldu. Onur 1948, Haldun 1949, Feridun ise 1951 yılında doğdu. 1956 yılında tüm aile Trabzon'dan İstanbul'a geldi. Müziğe duydukları aşk, okudukları Hırkayı Şerif İlkokulu'nda başladı. Abi Feridun daha ilkokul sıralarında şarkı sözleri yazmaya başladı. Çocukluk yılları ise zor geçmişti kardeşlerin. Babaları Murat Hürel PTT memuruydu ve bir hayli sert mizaçlı bir adamdı. Kardeşlere göre babaları deli gibi sevdiği, uğruna şiirler yazdığı karısını dışarı çıkarmayacak kadar kıskançtı. Evde gürültü yapan çocuklarına ise kıpırdamama cezası verirdi. Bu sertliğine rağmen modern ve müziğe ilgi duyan bir adamdı. Müziği içinde yaşayan kardeşlerse vitrindeki gitarlara bakmakla yetiniyordu. Ama bu hiçbir zaman hayal gücüne engel değildi. Hürel kardeşler satın alamadıkları müzik aletlerini kendi imkanlarıyla yapmaya çalıştılar. Boya kutuları bateri, tahtalar gitar haline geliyordu. Feridun Hürel bağlamayla elektro gitarın saplarını aynı gövdede birleştirerek kendince elektrosaz bile üretmişti. Henüz farkında olmasalar da bu sanat aşkı onları bambaşka yerlere götürecekti. Maddi imkansızlıklar sebebiyle uzun süre müzik aleti alamadılar kendilerine. Günlerden bir gün babaları eve bir akordiyonla geldi. Bu akordeon onlar için o kadar değerliydi ki evin baş köşesinde aldı yerini. Sırayla çalıyorlardı bu aleti. Onlarınki inanılmaz bir tutkuydu. Babaları akordiyondan sonra onlara telleri kopmuş bir gitar satın aldı. Tamir edip çalmaya başladılar. Lise yıllarında da mahalleden müzik aleti olan bir arkadaş bulup grup kurmaya karar verdiler. Ve bu grubun adı İstanbul Dörtlüsü oldu. İlk kez 27 Kasım 1965'te Fatih'te bulunan Kemer Düğün Salonu'nda sahne aldılar. Daha sonra Yankılar, Trio İstanbul, Oğuzlar ve Biraderler gibi farklı grup çalışmaları yaptılar. Gitar ve vokalde Feridun Hünel, bas gitarda Onur Hünel, davulda ise Haldun Hürel vardı. İlk çalışmalarını bu şekilde yaptılar. 1967'de Oğuzlar ismiyle Zeki Müren'in Benim Olsan Sana Verirdim Ben Canımı parçasını twist formuyla yorumladılar. Bu şarkıyla Hürriyet gazetesinin düzenlediği Altın Mikrofon yarışmasına katıldılar. 1967 yılının sonlarına doğru grubun ismini değiştirerek Biraderler yaptılar ve uzun süre bu ismi kullandılar. Biraderler olarak daha büyük yerlerde sahne alıp şarkılar söylediler.
İsimlerinin duyulması ise popüler müzik dergisi Diskotek'e verdikleri röportajda oldu. 1970 yılında ise usta isim Selçuk Alagöz'le tanıştılar. Selçuk Alagöz'le birçok kez aynı sahneyi paylaştılar. Anadolu'ya yaptıkları turne sayesinde hem isimlerini daha iyi duyurma fırsatını hem de maddi kazanç sağladılar. Bu dönemde isimlerini bir kez daha değiştirip Üç Hürel yaptılar. İlk 45'liklerini de Ve Ölüm, Şeytan Bunun Neresinde ismiyle 1970 yılında yayınladılar. Bu plakla elde ettikleri başarı sayesinde müzik piyasasında önemli bir yer edindiler. Eğitimlerine ise hiç ara vermedi bu muhteşem üçlü. Kardeşlerin üçü de Güzel Sanatlar Akademisi'nden başarıyla mezun oldu. 1970 yılında çıkardıkları ilk plaklarının ardından Gurbet Türküsü, Pembelikler, Lazoğlu, Yara, Ağlarsa Anam Ağlar, Madalyonun Ters Yüzü, Canım Kurban, Ömür Biter Yol Bitmez, Hop Trinom, Gönül Sabreyle ve Boştur Boş gibi 45'likler geldi. 1974 yılında ise Feridun Hünel Bir Sevmek Bin Defa Ölmek Demekmiş ismiyle ilk solosunu yayınladı. Ayrıca 1976 yılına kadar Selçuk Alagöz Orkestrası, Ersen, Alpay ve Nesrin Sipahi gibi isimlerin 45'liklerine eşlik ettiler. Üç Hürel ne kadar başarılı olsa da sahne almak istemiyordu. Bunun sebebini ise şöyle anlatmıştı Feridun Hünel. 100 kişiye program yapıyoruz diyelim. 99 kişi bizi dinliyor, bir kişi umursamıyor. Bu durumda çok üzülüyor ve alınıyoruz. Hemen moralimiz bozuluyor. Belki de ezik geçen çocukluğumuz yüzünden. Üç Hürel grubu 70'li yıllara hızlı bir giriş yapsa da 70'li yılların ikinci yarısından 90'lı yıllara kadar sessizliğe büründü. Müziğe ara vermelerinin birden fazla sebebi vardı aslında. 1975 yılında Onur Hürel askere gidince grup çalışmalarına bir süreliğine nokta koydu. Aynı durum 1977 yılında Feridun ve Haldun'un askerliği içinde tekrarlandı. Sonrasında ise piyasada kaset furyası başladı. İnsanlar istedikleri şarkıları kasetlere dolduruyor ve dinliyordu. 80'li yıllarda başlayan gazino konserleri ise gruba darbe vuran bir başka etmendi. Onlar hiçbir zaman gazinoda çalmak istemedi. Ama en büyük sebep trajik bir trafik kazasıydı. Hürel kardeşler trafik kazası sonucu annesini, teyzesini ve teyzeoğlunu kaybetti. Babası ve 6 yaşındaki en küçük kardeşleri ise yaralı olarak kurtuldu. Kazadan bir süre sonra da babaları mide kanseri sebebiyle vefat etti. Felaketleri üst üste gelmişti Hürel kardeşler için. Feridun kazadan sonra İngiltere'ye gitmişti. Babasının hasta olduğunu öğrendiğinde ise Türkiye'ye dönüp küçük kardeşini yanına aldı. Yaşadıkları bu acıdan sonra ise gözleri ne gitar gördü ne de nota. Feridun Hünel Yeni Şafak gazetesine verdiği röportajda o dönemle ilgili şunları söyledi. Müziğe ara vermemizin birçok nedeni var ama hepsini özetleyecek bir tek neden söyleyeyim size. Biz müziği kendimiz için yapıyorduk. Para kazanalım, insanlar bizi dinlesin diye asla müzik yapmadık.
İnsanlar kendi için yaptığı bir sanat eserini neden yayınlar? Çünkü yaptığı ürünü paylaşırsa bundan mutlu olur. Paylaşım insanı yaşatan bir şeydir. Bir sanatçı kendi duygularını çeşitli formlar kullanarak dışa vurur. Yazı, resim, müzik gibi. Bizim de müziği bırakmamızın sebebi paylaşım eksikliğinden. Daha doğrusu paylaşımın artık bizi tatmin etme işinden kaynaklanıyordu. Toplumların uzun yaşam süreçleri içerisinde ruh halleri de değişiyor. Yabancıların toplumun ruhu diye tanımladığı bir kavram var. Bizim yaptığımız şeyler 1970'ler toplumunun ruh haline daha çok uyuyordu. Fakat 70'lerin sonuna doğru piyasa koşulları, telif hakları sorunu ve korsan kasetçiliğin büyük boyutlara ulaşması müzik piyasasını maddi yönden çok sarstı. Dolayısıyla piyasaya daha ucuz, daha kalitesiz, daha basit şeyler hakim oldu. Bunun üzerine müziğimizin yeterince paylaşılmadığını düşünerek müziği bırakma kararı aldık. 90'lı yıllarda tekrar piyasaya dönüş yapan Üç Hürel, Efsane Yeniden ve 1953 Hürel albümlerini çıkardı. 70'lerdeki başarısını yakalayamasa da her zaman bir efsane olarak anılmaya devam etti. 2008 yılında ise Üç Hürel şarkılarını farklı sanatçıların seslendirdiği Üç Hürel'e Saygı albümü yayınlandı. Hürel kardeşler Hürriyet Kelebek'e verdikleri röportajda bu albümle ilgili şunları söyledi. Bizim yaptığımız gibi tribüt albümler genelde sanatçılara saygı ve öldükten sonra yapılır. Sağken yapılanlar da var ama Türkiye'de suyu çıktı. Aslında bizimki gerçek tribüt albüm. Neden biliyor musunuz? Biz bu şarkılarımızı okuyan arkadaşların burada bulunan kısmıyla bugün tanıştık. İşte saygı budur. Bu isimlerden sadece Beyaz'da bir merhabalaşmamız var. Onun dışındaki arkadaşları görmedik, tanımadık. Biz sonuçtan memnunuz. Biz buna yaşarken heykeli dikilmek diyoruz. 30 yıldır sahnede değiliz ama 45 yılı devirdik müzik hayatımızda. Grubun üyelerinden Haldun Hürel ise tam bir İstanbul sevdalısı. Üniversitelerde sanat tarihi dersleri veriyor. Ayrıca İstanbul hakkında 7 adet kitap yazdı. Karadeniz'den çıkıp tüm Türkiye'ye kendilerini sevdiren ve ölümsüzler arasına giren özel bir grup Üç Hürel. Uzun zamandır albüm çıkarmıyor olsalar da hiçbiri sanattan kopmuş değil. Tam aksine sanatla iç içeler. Sanat hayatında 40 yılı deviren bu özel gruba başarı dolu yıllar diliyoruz. 70'li yıllarda yaşadıkları üzücü olaylara rağmen yılmadan yollarına devam eden, söyledikleri şarkılarla unutulmazlar listesine giren, bir kere değil bin defa ölsek de dinlemeye devam edeceğimiz bir Üç Hürel geçiyor bu hayattan.